Erdoğan'a selam çaktı. Sonra böyle tuhaf tuhaf konuşmalar yapıyor falan. Hasan Ufuk Çakır. Bu kez AK Parti milletvekili olarak konuştu. Emeklilere yönelik acayip şeyler söyledi ve çok tepki çekti. Emekli maaşı 20 bin lira deyip tepiniyorlar dedi. Ve Çakır'ın bu tuhaf sözleri ve hareketleri gündem oldu. Bir onlara bakalım, ondan sonra AK Parti karıştı. Ona geleceğiz.
Efendim 20 bin lira ne? Emekli maaşı. Bunun üzerine tepinip duruyorlar. Kardeşim sen İsviçre'de yaşamıyorsun. Saat o tarafta Yunanistan var. Şurada Ermenistan var. Aşağıda Suriye var. Tepene binmiş işgal güçleri hazır bekliyor. Şu taraftan İngiliz geldiği zaman benim avrada bakacak da senin namusuna bakmayacak mı ya? He? Neden bunu düşünmüyorsunuz?
Anladınız mı siz ne söylediğini? 20 bin liradan başladı, İngiliz'den çıktı, avrattan çıktı. Yani ne söylediği belli olmayan, yani milletvekili olmasa başka bir şey söyleyeceğim de ya sevgili seyirciler, Allah aşkına seçtiğiniz adamlara dikkat edin ya. Bunu siz seçtiniz ya, bunu biz seçtik. Bu adamı meclise gönderdik. CHP'den gitti, şimdi AK Parti'ye geçti. Herhalde oradan da ihraç ederler böyle konuşmaya devam ederse. AK Parti'de tepki var. Önce o tepkiyi vereyim. AK Parti'de daha bir ayını bile doldurmadı. Hasan Ufuk Çakır bu kişi AK Parti'yi karıştırdı. Bakın eski milletvekili Şamil Tayyar şöyle yazdı. CHP'nin AK Parti'ye hediyesi, artık hediyesi mi kazığı mı ona siz karar verin. Hasan Ufuk Çakır'ın emeklilerle ilgili sözleri kabul edilemez. Cumhurbaşkanımızın da parti yönetiminin de bu açıklamadan çok rahatsız olduğunu biliyorum. Bu vesileyle eski önerimi yeniden gündeme getirmek istiyorum. Dar bölge seçim sistemi, yani milletvekilliği seçiminin değiştirilmesini istiyor. Çünkü böyle abuk sabuk adamların araya karışıp da milletvekili seçilmemesi için. Ama AK Parti'ye de şunu sormak lazım. Ya siz bu adamı CHP'den törenle falan aldınız. Ne oldu? Öyle her önünüze geleni geçerim diye alırsanız işte arada böyle çıkar. Sevgili seyirciler, siz bu adama 273 bin lira her ay maaş ödüyorsunuz, biliyor musunuz, vergilerinizle. Bitmedi. Sadece maaş değil ki. Bu adama danışman veriyor devlet. Onun da maaşını ödüyorsunuz. Bu adama bir tane dokunulmaz plaka veriyor. Trafikte ceza bile yese, trafik kuralını bir ihlal etse cezasını meclis ödüyor. Onu da biz ödüyoruz vergilerimizle. Bu adamın bütün ailesinin sağlık giderlerini meclisin anlaşmalı özel hastanelerinde bedava karşılıyorsunuz. Biz yapıyoruz ha. Biz çok güçlüyüz, çok zenginiz ya. Bunun gibi bir tane ipe sapa gelmez bir adamın bütün her şeyini karşılıyoruz. Bir de emekli olunca hayat boyu bu adama bugünün parasıyla yaklaşık 200 bin lirada maaş ödeyeceğiz. Bu da çıkacak böyle aklına geldiği gibi abuk sabuk konuşacak. Bu adam milletvekili. Eğer kendinize yakıştırıyorsanız bu adamı bir şey demiyorum. Ama ben yakıştırmıyorum. Ben bu ülkeye yakıştırmıyorum bu adamı. Böyle abuk sabuk adamların Milletvekili seçilirken daha engellenmesi lazım. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Kahraman Meclis, Gazi Meclis sizce bu adamı hak ediyor mu? Bu adamın ayak bile basamaması lazım oraya. Lafa gelince meclis hepimizin çok kutsal bir yer. Hepimizin çok önemli bir yer. Milli birlik beraberliğimizin nişanesi. Şu adamın laflarına bakar mısınız? Maalesef böyle işte. Maalesef böyle sevgili seyirciler. Önüne geleni milletvekili diye sokuyorlar bu ülkenin meclisine. Şimdi AK Parti düşünsün bakalım ne yapacak bu adamı.